Bu e, arenada şu anda deplasmanda ilk galibiyeti için aslında e, Galatasaray mücadele edecek. Neyle başlamıştı? Eintracht Frankfurt'la başlamıştı deplasmanda. Üzücü bir mağlubiyet almıştı temsilcimiz. Sonra iki evinde oynadığı önemli maçı kazandı. Şimdi sırada bu deplasmanı kazanarak bunun bir tesadüf olmadığını kanıtlayacak ve bir seri yakalayacak. Aslında bu anlamda moral motivasyon açısından da çok önemli bir maç hocam. Ne dersiniz Ajax maçı için? Eminim e, Ajax'la ilgili de analizleriniz vardır sizin.
Evet, dünya futbolunun en geçerli platform Şampiyonlar Ligi. Ve bu Şampiyonlar Ligi'nde bence şu an en formlu takımdan bir tanesi de Galatasaray. Tabii platforma çok e, formda başlayamadı maalesef. Çok e, trajik bir maçla e, başlamak zorunda kaldı. Tabii o maçtan sonra eminim ki Okan Hoca'nın ve e, Galatasaray Kulübü'nün inanılmaz e, dersler çıkardığını Liverpool maçında gördük açıkçası. Ben burada Liverpool maçında şunu söylemiştim. Bu maç hem Türk futbolu için hem Galatasaray için bir milat maçı, bir örnek maçı ve bir referans maçıydı. Nitekim de öyle oldu. İnanılmaz bir oyun anlayışı, inanılmaz bir taktik anlayışıyla dünyanın en iyi takımlarından bir tanesini İstanbul'da neredeyse pozisyonsuz bir şekilde galip çıkarak gönderdik.
Oyunda da galip gelerek.
Kesinlikle, yani tamamıyla her şeyiyle dolu dolu bir galibiyet oldu Galatasaray adına. Tabii sonrası bir Bodo maçı. Bodo maçı aslında benim en korktuğum maçlardan bir tanesiydi. Çünkü gerçekten grupta çok e, favori gösterilmeyen ama çok dinamik bir takım. E, çok sert bir takımdı. Galatasaray o maçta da e, kendi özelliğinin en iyisini yaparak baskılarla, şiddetli baskılarla üç sıfır bir net bir skor aldı. Sonrası tabii bir gol yedi ama haklı bir galibiyet aldı. Şimdi Ajax maçı tabii farklı bir e, çerçevede geçeceğini düşünüyorum. Çünkü kağıt üzerinde şu an Galatasaray favori gözüküyor. Ama ben her zaman şunu derim. Futbolda hiçbir zaman pratik ve teori e, iyi anlaşamazlar. Şu an teoride Galatasaray kağıt üzerinde favori ama karşıda da her ne olursa olsun Avrupa'nın başüstü takımlarından bir tanesi var. Şu an formda olmasa, şu an olmasa bile, eski günlerini aratsa bile bence sonuçta Avrupa kültürü olan bir takıma karşı oynayacaklar. Ligde dördüncü sıradalar. Ee, istediği gibi gitmiyor. Son üç maçını kaybetmiş Şampiyonlar Ligi'nde ama bence Ajax da bu maça bir çıkış maçı olarak bakacaktır. Nasıl Galatasaray Liverpool maçına bir milat olarak başladı, milat, milat olarak düşündü, düşündüyse Ajax da Galatasaray'a karşı bu maç için, bu maç özelinde bir çıkış maçı olarak bakacaktır.
E, Galatasaray'ın kesinlikle, çünkü Galatasaray'dan sonra biraz e, fikstür avantajına da geçecek Ajax.
Onların da ihtiyacı var, evet.
Çünkü üç tane zor maçlar oynadı Şampiyonlar Ligi'nde. Galatasaray maçını kendi sahasında bir çıkış maçı olarak görecektir. O yüzden Galatasaray'ın e, ilk Liverpool maçı gibi taktik anlayışı olarak, hazırlanış olarak, konsantrasyon olarak, oyun disiplini olarak tamamıyla her şeyle sahada olması gerekiyor. Bakın e, bir kez daha vurguluyorum. Kağıt üzerinde favori olan Galatasaray ama yarın e, karşısında çok farklı bir Ajax takımı görebilir. O yüzden eğer hedefimiz ilk sekiz ise Galatasaray olarak, hedef ilk sekiz ise buradan kaybetmeden çıkması gerekiyor. Kazanmak tabii ki çok değerli ama kaybetmeden de çıkmak bence ilerisi için e, çok iyi olacağını düşünüyorum.
Yani bir puanın da önemine dikkat çekti Erdal Hoca. Bilmiyorum Burak ne düşünüyor? Bu arada bir yandan da iki takımın muhtemel kadrosu ekranda. Birazdan kadrolar üzerine de konuşacağız. Buyurunuz.
Yani bir puan muhakkak Şampiyonlar Ligi'nde herhangi bir deplasmandan alındığı zaman kıymetlidir ama eğer hedef ilk sekiz konulduysa herhalde hocam oradaki bir puan kredilerini diyelim Atletico ve Manchester City gibi daha mücadele gücü anlamında da daha yüksek, daha zor, zorluk derecesi yüksek karşılaşmaları bırakmak Galatasaray'ın işini kolaylaştıracaktır. O yüzden e, ilk hedef burada üç puanla çıkacak Galatasaray. Şimdi hocam da anlattı Ajax'ın son zamanlardaki performansıyla alakalı. Şampiyonlar Ligi zaten çok kötü ama işte en son Chelsea'de hezimet diyebiliriz. beş gollü bir mağlubiyet aldılar. Ee, henüz puanları yok ki takıma bakıldığı zaman şu an iki isimden bahsetmek gerekiyor ki birisini yakından tanıyoruz. Hücumda şu anda görüyoruz zaten Weghorst.
Evet.
Diğeri de işte sol kanatta forma giyecek olan Götze. Çünkü Taylor aslında orta sahada en önemli isim ki bonservis anlamında da Ajax'ın en kıymetli oyuncusu. O cezası nedeniyle Galatasaray'a karşı forma giyemeyecek. Ama diğer taraftan Galatasaray'da da İlkay gibi bir eksiklik olacak. Fakat orada da şöyle bir şansı var Galatasaray'ın. Sezon başındaki düşüşünden e, o sıçrama tarafına geçen bir Sara var.
Doğru.
Dolayısıyla orayı onunla kapatmaya çalışacak ki elinden geleni de yapacaktır. Bir de Galatasaray'da şöyle bir geçtiğimiz sezon şöyle bir sıkıntı vardı. Büyük maçlardaki konsantrasyonuyla nispeten küçük maçlardaki konsantrasyonu aynı olmuyordu. Şimdi hocam da söyledi Galatasaray bu maçın favorisi diye. Geçen sezon bu mentaliteyle girdiği zaman Galatasaray Bocalıyordu. Favorisi olduğu karşılaşmaları ki sonuçları hatırlıyoruz hepimiz geçen sezon Galatasaray'ın Avrupa macerasını takip edenler. Şimdi onu yapmaması gerekiyor. Bodo maçında aslında onu gösterdi. Güç olarak zaten Bodo Galatasaray'ın rakibi değildi. Onu hepimiz biliyorduk ama mental olarak ne kadar hazır Galatasaray bu maçlara onu merak ediyorduk. Gösterdi ki işi sıkı tuttuğu zaman onu da yapabiliyor ki sıkı tuttu. Muhtemelen burada da öyle olacaktır. Ajax'ı bu şekilde çok kolay yakalamak e, mümkün değil. Denk gelmişken üç puan burada yakışır ama tabii ne olursa olsun adı Ajax takımın. Yıllardır gelen bir kültür var. O kültürü de yenmeye çalışacaksınız ki o kültürü yaşattıkları yerde yenmeye çalışacağız. Deplasman olması da ayrıca zor. Ama dediğim gibi kağıt üstünde Galatasaray rakibinden bir adım daha önde.
Doğru.
yüzde yüzüyle oynarsa bütün oyuncular üç puan hiç uzak bir ihtimal değil.
Hocam,
Ben e, bir puan derken aslında şunu söylemek istemiştim. Şu andan bağımsız olarak konuşursak, e, fikstür açıklandığında, Şampiyonlar Ligi fikstürü açıklandığında An, Frankfurt ve Ajax'ı yan yana koyduğumuzda hangi maçı üç yazarız? Deplas.
Frankfurt'a üç yazardık.
Kesinlikle. Ben o, o anlamda söyledim aslında.
Doğru söylüyorsunuz. Yani bütün sonu hesapladığımızda e, mantıklı olanlara gidince yetecek olan puanlarla ilerlemek. Aslında Galatasaray'ın ligde yaptığı hani oyunu biraz daha düşük viteste tuttuğu konuşuluyor ya hep.
Evet.
Aslında burada da rakibine göre oyun gibi düşünebiliriz. Ama varını yoğunu da ortaya koyacaktır herhalde diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Bakın evet, bundan sonraki işte City maçı, e, Atletico Madrid maçları kolay olmayacak.
Tabii.
Ama Galatasaray'ın iç sahadaki performansı çok farklı bir seviyede.
Evet.
Taraftar coşkusuyla, sahanın e, vermiş olduğu coşkuyla çok farklı bir e, tarafa evriliyor iç sahada Galatasaray. O yüzden tabii ki kazanmak çok değerli Ajax'a karşı. Ajax'ın şu andaki form, form durumunu göze aldığımızda tabii ki kazanmalı. Ama eğer kazanamıyorsan hem psikolojik açıdan bu maçı kaybetmemen gerekiyor. O yüzden tabii ki üç puan değerli. Eğer kazan, kay, kazanamıyorsan kaybetmeyeceksin buradan ki kredini cebine koyup tekrar geleceksin burada. Madrid maçını kazanmaya çalışacaksın. Atletico Madrid veya City maç, maçını kazanmaya çalışacaksın. İç sahada taraftarınla, coşkunla. O zaman farklı şeyler konuşulabilir.
City maçına hani kalmasın artık, her şey netleşsin diyor Galatasaraylılar tabii. E, X hesaplarında bize neler yazmışlar biraz ona bakalım. Sonra da muhtemel üzerine konuşalım. Muhtemel on birler üzerine konuşalım. Ya bize fotoğraf mı gönderdiniz? Siz çok tatlısınız. Ömer Yaşar Hatay'dan yeğenlerim Emir ve Elif'ten selamlar, iyi yayınlar demişler. Bizi izlerken iki tatlı yeğeninin fotoğrafını çekmiş, paylaşmış. Çok teşekkür ediyoruz.